Eğer bir korku zihnine çakılıysa bir parmak boğumuyla onu otuz saniyede çökertebilirsin. Şimdi birlikte yapalım. İşaret parmağımın boğumu, burası korku anıdır. Şu anda gözlerini kapat, herhangi bir korkunu düşün. O korkuyu nasıl yaşıyorsun? Diyelim ki asansör korkun var, uçak korkun var ya da başka bir korku. Gözünü kapat, o korkuyu şu anda tamamen yaşa. Geri çağır şu anda. Onu yaşarken bu boğuma basılı tut, bekle, sonra hafif hafif bas bırak, bas bırak. Ve şimdi ort gözünü aç, orta parmak boğumuna gel. Bu da güç anı boğumu. Şimdi kendini tamamen güvende hissettiğin, çok güçlü, çok güzel hissettiğin bir anı hayal et, hatırla, şu ana getir ve o anı zihnine getirdiğinde bu boğuma bas, bekle, sonra bas bırak, bas bırak, yaşamaya devam et. Ve şimdi ikisine aynı anda bas. Şu anda zihnine kısa devre yaptırıyorsun. Şu an zihnin şaşırıyor. Hangi korku neye bağlıydı unutuyor. Bekle, sonra korku anını kaldır, öbürü beklesin, kalsın ve şu anda tekrar güç anına git. Zihninde hatırla, canlandır ve şu telkini yapmaya devam et. Ben her yerde her zaman tamamen güvendeyim. Her yerde her zaman tamamen güvendeyim. Ben cesaretli ve kendime güveniyorum. Ve şimdi bırak. Ara ara böyle dokun bırak orta parmağı. İşte otuz saniyede şu an korku yokla kendinde büyük oranda azaldı. Ben iki sıfır modellemenin bir sistemidir.